Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Minecraft oynuyoruz. Ya bu geri zekalı. Bak kesin bir şey yapacak dedim. Video açtık. Geldi bak yavşak. Arkadaşlar biz yine kayıt aldık, yine kayıt.
Bak arkadaşlar.
Evet ya. Kayıt aldık. Bilmiyorum. Oha lan mı? Ha gel. Bak. Biz burada portal arkadaşlar portal yaptık. 2 tane elmas kazma, her bayağı gezdik mezdik. Her şey çöp oldu. Gel şimdi Nether'a gideceğiz. <laughs> Hep mal. Biliyorum. Kanka. Ya Ebo amaniyim. Ebo mal mısın? Gel gel. Ben seni çırpacağım şimdi. Gel gel. Çırpayım mı seni? Gerizekalı. Gel.
Şey yapsana.
Ben senin amın. Ya yapamadım bekle. Ben senin oğlunun amın. Oğlum bu gaz. <gasps> Ben Kastamonuluyum. Ama tam Kastamonuluyum yani.
Neyse onlara girmeyelim.
Aynen yani. Özel hayatıma giremezsin.
Ay yok ay yok.
<laughs> Aha yol. Ebu gel hadi.
Ağlama lan.
Vuran gay. Hadi bak. Ama Nether'da hariç. Ama Nether hariç. Emre Can. Ya kanka mal mısın ya? Adam ol. Ya kanka hayatımda senin kadar kopyacı.
Oha çok yapmış arkadaşlar.
Aynen Ronaldo görecek çünkü bizi amına. <laughs> Oy. Aminake. Gelme. Tamam böyle.
Bak arkam var ya en büyük.
Tamam hadi yürü. Böyle adam ol.
Oğlum ikisi mi acaba?
Evet, geri zekalı. Bak.
Abi ikisi bakayım.
Bak itikledim. Kanka valla özür dilerim. Yanlışlıkla oldu diyemedim çünkü yanlışlıkla olmadı. Tamam vurma vurma. Elimle kırdım. Ebu yürü. Ebu havada duruyorsun. Ebu havada duruyor ama. Ölüyordum. Amına koyayım. Aa ben de düştüm. TP at hemen, TP at. Ya.
Solda gördüm lan.
<laughs> Ne yapıyorsun lan sen orada? Ne yapıyorsun lan kardeş? İyi mal mısın?
Ben buradayım.
<laughs> Lan bu büyük ev benim o zaman. Ebu küfür etme. Ebu am. Hadi gel.
Bence var ya.
Oğlum kayıttayız. Köy ne alaka amın? Bilmiyorum. Şey am vurma vurma oğlum. Az bekle. Evet arkadaşlar. Küçük bir sıkıntı oldu. Ebu <laughs> ölüyordum. Tamam sakin. Ebu gel bakalım. Ya hayatımda senin kadar mal bir insan görmedim yani. Malın malını gördüm ama senin kadar malın malının malını görmedim. Ama <laughs> mal mısın oğlum? GG ses. Ya kanka vurma vurma, ben sana vurmayacaktım ya. Ya harbi gay'in sesi ne ama.
Gay. Ha böyle yapacaksak hiç kayda almayalım ya. Gel hadi.
Hadi gel
<gasps> Ebu gel hadi, düzgünce oynayacaksak oynayalım hadi.
Bak. Bak.
<laughs> Bak vurulmuyor zaten.
Bak. Nereden?
Bekle az bekle kanka bekle. Arkadaşlar bu ne? Görüş açısını 30 yapın. F3'e basın ve oradaki E tarafına bakın. Tamam. Şimdi şurada bekle 12, 14, 15. Arkadaşlar şu tarafta 16 falan. Bakın şu tarafta kule var. Göreceksiniz zaten şimdi. O tarafta kule var arkadaşlar. Hadi Ebu. Gidiyoruz. Gel Ebu. Kanka şu tarafa doğru gel. Geri zekalı gel. <gasps> Ölüyordum. Ben biraz blok kasıyorum.
Ben buradan
Ya mal. Ya mal. Kanka espri anladın mı? Ya mal. Ya kanka ha harbi bak harbi. Harbi şerefsizin tekisin ha. Vurma vurma vur. Tamam hadi. Blok bitti mi? Ha, blok bittiyse sen de git. <laughs> Hayır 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 hayır. Vurma vurma. Oy parkur king. Aa, şaka yaptım şaka yaptım şaka yaptım şaka yaptım. Ha, normalde zaten biz ilk bölümde ne oldu? Ha tuza. Hı. Öleceksin gerizekalı. Neyse kanka öl, bir şey olmaz. Hı. Arkadaşlar biz bunlarla bir şeyler yapıyoruz. İlerleyen zamanlarda göreceksiniz. Sus! İlerleyen zamanlarda. Kar. Acaba şu an kayıt devam ediyor mu? İnşallah yine çöp olmaz. Geldim. <laughs> 9 ağacın oksijenini çektim ama. Kanka TP at hemen ya.
Gel.
Yok oğlum bekle ya.
Ama şuradan başlayacağız.
Aynen bir sus gidelim artık. Emcan! Ne bu gerizekalı mısın? Çıktım. O proyum beyler. Hadi gidelim oğlum.
Yeni sakın.
Kanka aldım onu, gidiyor zaten şu an. Ebu am. Gel. Ne? Ha.
Ne demek?
Ne bileyim hanım. Tamam hadi yürü. Yürüsene. Kanka yürü. Ama bak iyi. Kanka hayır hayır. İyiliğin için vurdum. Değil mi yani? <laughs> Ağlama lan karagaba. Gel kanka, gittiğimiz yeri buldum. Aa kanka. Aa yine oğlum burada niye yanıyorum ben ama? Emcan! Kanka hadi. Seni yok. Bak evi yakar lan. <laughs>
Kanka hadi yavaştan yapalım.
Tamam hadi. Kürek kurak ben ne var? Kurak kurak kurak. Ben kazayım sen koy. Çek atla sana atayım bunları.
Arkadaşlar.
Daha bu yeni tuzakları al. Sonra daha iyi tuzakları geçeceğiz.
Ananı.
Hadi Ebu Bekir hızlı ol.
Kanka bak vallahi.
Kodumun zombisi. Evet. Oğlum bana niye söylüyorsun oğlum? Takipçilere söyle. <laughs> Kanka toplulukta paylaşacak mı? Veya bir videoda o yeri paylaşacak mı lan? Bizim o öbür şeyi. Hatta 5 dakika yaparız şimdi herhalde. İstersen.
Tamam bırak da.
Belki kapıyı da koyayım.
Ama bir dakika.
Geçiyoruz işte. Burayı kırmaya gerek yok zaten. Tamam kanka, burada kaydı bitireyim istersen. Kaydı bitiriyorum arkadaşlar. Gel kanka beraber. Bu video çok kısa sürdü ama olsun. Evet arkadaşlar. Ben tek başıma yapacağım kapanışı.
Aa, evet.
<laughs> Kanka evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ın çok kısa bir şekilde bölümünü çektik. Bu bölümde işte biraz tuzak musak yaptık. Sonra daha çok tuzak yaparız. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.